Birlikte başaralım. Bugün Kürt sorununun barışçıl çözümü için tarihi bir noktadayız. Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısı tarihi bir çağrıdır. Türkiye'nin birliği ve bütünlüğü içinde Kürt sorununun çözümü için Sayın Bahçeli'nin temsil ettiği siyasi taraftan atılacak adımlar belirleyicidir. Kimin niyeti nedir? Amacı nedir? Bunu zaman gösterecektir. Bütün bunlardan bağımsız olarak yapılan çağrı tarihi bir çağrıdır. Çağrıya Öcalan, Kandil veya diğer muhataplar ne tür bir cevap verecekler bunu zamanla göreceğiz. Fakat sadece bir şey için ikaz etmek istiyorum. Bunu birileri provoke etmesin. Bu ortamı birileri terörize etmesin. Tek kaygım budur. Kürt sorununun çözümü için tarihi bir dönüm noktasına gelinmişken birileri bunu sabote etmek isteyebilir. Bütün bu olumlu havayı birden tersine çevirecek olaylara karşı 10 kat daha tetikte olmalıyız. İçeride ve dışarıda birileri bu atmosferi bozmak isteyebilir. Barışı önemseyen, Türkiye'nin birliği içinde ortak geleceği önemseyen, Türklerin ve Kürtlerin bu coğrafyada birlikte önemli bir aktör olması vizyonunu gören herkes bu ortamı zehirleyebilecek olaylara karşı uyanık olmalıdır. Herkes kullandığı dile dikkat etmelidir. Herkes yapıcı olmalıdır ve herkes provokasyonlara karşı dikkatli olmalıdır. Bu ortamı, bu atmosferi sahiplenmeliyiz. Gözümüz gibi korumalıyız. Barış içinde demokratik, adil, zengin bir Türkiye ideali mümkün. Kadim Türk-Kürt kardeşliğini geleceğe büyüterek taşımak mümkün. Temiz elinizi barış için kaldırın, birlikte başaralım.